Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde üçgensel bölgenin alanıyla alakalı güzel bir çalışma yapacağız. Önce üçgensel bölge neydi arkadaşlar? Hemen başlayalım. Hocam bir A B C üçgenimiz var. Bu üçgenin alanı nasıl yapacağız? Arkadaşlar üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Yani B C kenarımız tabanımız olduğunda A ise A çarpı A'ya ait yükseklik. Şu doğru arkadaşlar. Şuna H A diyoruz. A, taban A, yükseklik H A, taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani A çarpı H A bölü iki diye yazabiliyorum. Hocam tabi aynı alanı veren başka formüller de var. Bakın şimdi aynı tabanın B olduğunda yüksekliğim de B'ye ait yükseklik H B. Yani aynı alanı tabanımız B, yükseklik H B bölü iki. Hocam devam ediyorum. Tabanımız C olduğunda yüksekliğimiz de H C olacak. Taban çarpı yükseklik bölü iki diyoruz. Arkadaşlar mevzumuz bu. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Devam edelim. Peki hocam eşkenar üçgenin alanını nasıl bulacağız? Sistem aynı. Arkadaşlar önce direkt formülün nereden geldiğiyle alakalı küçük bir şeyler de söyleyeyim size. Hocam indiğimiz dik tabanı iki eşit parçaya bölüyordu. A bölü iki. A bölü iki. E, hocam eşkenar üçgende altmıştı. Burası da otuzdu. Daha önceki derslerimizde otuz altmış doksan üçgeniyle alakalı bir bilgi yapmıştık. otuzun karşısında A bölü iki varsa altmışın karşısında A bölü ikinin kök üç katı vardı. E, o zaman hocam tabanıma dikkat edin. Tabanımız A, yüksekliğimiz A bölü iki kök üç, taban çarpı yükseklik bölü iki. Düzenlersem bunu A kare kök üç bölü ikiyi ikiye bölersem A kare kök üç bölü dört olacaktır. Yani biz şunu çok kullandığımızdan dolayı arkadaşlar, yani eşkenar üçgenin alanı dendiği zaman direkt sen A kare kök üç bölü dört aklında kalıyorsa direkt yapabilirsin. Değilse de otuz altmış doksandan yerleri zaten belli ayarlayabilirsin. Ama formülü içselleştirelim. Alanımız A kare kök üç bölü dört idi. Hocam burada da alanımızı istiyor. E, bir kenar iki vermiş bize. Hemen yaz yani ikinin karesi dört çarpı kök üç bölü dört diyoruz. E, dörtler gitti. Cevabımıza ne çıkacak arkadaşlar? Kök üç diyoruz. Hemen devam edelim. Peki hocam dik üçgenin alanı nedir? E, dik üçgenin alanı da arkadaşlar yine sistem aynı. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani dik kenarlar çarpımının yarısı. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Aynı numara burada var arkadaşlar. Bakın tabanımız beş, yüksekliğimiz altı. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Ne yapar? otuz bölü ikiden on beş diyoruz. Unutma, alan her zaman taban çarpı yükseklik bölü iki. Tabanı ve yüksekliği belli ise.
Devam ediyoruz. Hocam peki hocam eşkenar üçgeni gördük. Dik üçgeni gördük. Tamam hocam. Peki yüksekliğini bilemediğim çeşit kenar üçgenlerin alanı nasıl olacak? Arkadaşlar U diye bir şey tanımlıyoruz burada. U çevremizin yarısı. Yani bir üçgenin çevresi nasıl hesaplanıyordu? Üç kenarın toplamının yarısıydı. Bunun alanını nasıl bulacağım? Kök içinde U çarpı U eksi A çarpı U eksi B çarpı U eksi C formülüyle buluyoruz. U neydi unutma? U çevrenin yarısı, yani yarı çevre. Hemen alttaki örneğimizi yapalım arkadaşlar. Diyor ki önce bir U'yu bulalım. U'muz neydi? altı, dört, sekiz. Toplayalım arkadaşlar. U'muz neydi? Toplamının yarısıydı. on sekiz bölü ikiden U'muz ne çıktı arkadaşlar buradan? dokuz. E nasıl yap buluyorduk alanı? dokuz çarpı önce U çarpı her bir kenarı U'dan çıkartacağım. Önce altıyı çıkartıyorum. dokuzdan altıyı çıkarıyorum çarpı. Sonra dokuzdan dördü çıkartıyorum. Sonra da arkadaşlar dokuzdan sekizi çıkarıyoruz. Bunda bu işlemi de düzenleyeceğiz. Hocam nasıl düzenleriz bunu? Kök içini düzenleyelim. Burası dokuz yapar. dokuzdan altı çıktı. üç oldu burası. dokuzdan dört çıktı. beş oldu. dokuzdan sekiz çıktı. bir. Hocam kırk ne yapar? dokuz çarpı on beş. dokuz dışarı üç diye çıkar. üç kök on beş diyoruz kıymetli arkadaşlar. Hemen devam edelim. Ne diyor hocam bir sonraki levelimiz? Peki iki kenarı ve bu kenar arasındaki açısı verilen üçgenin alanı. Arkadaşlar buna sinüs alan formülü de diyoruz. Hocam açımız belli, bakınız. Aç, arada açı alfa. Kenarlarımız bu açıya ait kenarlar. Alfa şey B, B ile C. bir bölü iki çarpı B çarpı C çarpı sin alfa. Hocam atıyorum burası beta olsaydı ben B ve A cinsinden yapmak isteseydim aynı alanı bir bölü iki çarpı B çarpı A çarpı sinüs beta diyecektik. Hocam sinüs neydi diyenler olabilir aranızda ama daha önceki derslerimizde de dik üçgendeki trigonometrik oranlarla alakalı bilgilendirme yapmıştık sizlere arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine biraz daha oynayalım. Bakın burada diyor ki bu üçgenin alanını soruyor. Burada küçük bir bilgi de vereyim ben size. Arkadaşlar sinüs otuz neye eşitti? otuz altmış doksan üçgeninden elde ediyorduk. Sinüs otuz bir bölü iki eşitti. Buradaki alanı nasıl bulacağım? bir bölü iki çarpı dört çarpı altı çarpı sinüs otuz. Sinüs otuz neydi arkadaşlar? bir bölü iki. Yani şu formüle direkt yerine yazdım ha. Hocam ne oldu? yirmi dört, şu, şöyle yap, düzenlersem bunu yirmi dört bölü dörtten cevabımız direkt altı olarak çıkacaktır kıymetli arkadaşlar. Evet, şimdi geldik. İç teğet çember ve çevrel çember ile alan bulma. Arkadaşlar şimdi şurada iç teğet çember dediğimiz şey şu.
İç teğet çember açıortayların kesiştiği yer. Yani şurası R, şurası R. Şimdi arkadaşlar şurasına A demiştik. Buraya B demiştik. Buraya C demiştik. Şimdi şu üçgenin alanı için nasıl bir fikrim var? Şuraya O merkez diyelim. A, O, C'nin alanı. Bunun alanı nasıl bulacağım? B çarpı yarıçapımız R, R bölü iki diyorum. Hocam şuradaki alanı nasıl bulacağım? A, O, B'nin alanı. C çarpı R bölü iki. Hocam şu alttaki alanımız O, B, C'nin alanı. O da e, A çarpı R bölü iki. Hocam dikkat edin şimdi. Hepsini toplarsam A çarpı R bölü iki artı B çarpı R bölü iki artı C çarpı R bölü iki. Arkadaşlar bakın ben burada R parantezini alırsam ne yapar? R parantezinde A artı B artı C bölü iki çıkmayacak mıdır? Hocam bu da zaten çevrenin yarısıydı. Yani U'yu veriyordu. Direkt U çarpı R diyebiliyoruz alanımıza. Hemen bir örnek yapalım. Hemen bir örnek yapalım. Arkadaşlar şöyle biz buraya bir yarıçapı iki olan bir çevrel çember çizelim. Şey, pardon iç teğet çemberi çizelim. Yarıçapımız. Yarıçapımız iki olsun. Hocam kenarlarımıza ne olsun? dört olsun. beş olsun. altı olsun. Bu alanı istiyor bizden. Alanımız neydi? Önce bir U'yu bulalım. U'muz neydi? dört, beş, altı bölü iki. Ne yapacak arkadaşlar? on beş bölü iki. Yani yedi buçuk. Doğru mudur? on beş bölü iki. E, alan neydi? U çarpı R'ydi. R'mize de iki demiştik arkadaşlar. yedi buçukla ikiyi çarparsak alanımıza on beş diyoruz. Arkadaşlar bakın iç teğet çember açıortayların kesim noktasıydı. Buralar açıortaylar aynı zamanda. Daha önceki videolarda da değinmiştik bunlara. Dikkat edin. Şimdi çevrel çember. Hocam çevrel çember nedir? Çevrel çember üçgeni içine alan çevreye, şey, çemberi çevrel çember diyoruz. Bunun alanı nedir? Kenarların çarpımı bölü dört R diyoruz. Hemen arkadaşlar bir tane örneğimizde hemen yapalım. Şöyle olsun. Ne diyelim? Yine arkadaşlar aynı üçgeni alalım. Şurası dört olsun. Burası beş olsun. Burası altı olsun. Bizim şuradaki yarıçapımızda ne olsun? dört olsun gençler. E ne yapacağım ben? Alanı soruyor bize. Alanımız neydi? Üç kenarı çarpıyorum. Yani dörttü. Üçgenin kenarlarını çarpıyorum. Bölü dört R. Yarıçapımda dörttü. R'nin dört katı dört çarpı dört. Yani şuna şunu göndeririz. Ne yapar? altı kere beş otuz bölü dörtten sadeleştirdim. otuz bölü dört ne yapacak arkadaşlar? on beş bölü iki. Yani yedi buçuk diyoruz. Evet. Arkadaşlar ağırlık merkezi neydi? Ağırlık merkezi arkadaşlar kenar ortayların kesim noktasıdır. Yani üçgeni üç eşit alana böler. Yani buranın, buranın alanı A ise buranın alanı da A'dır. Buranın alanı da A'dır diyoruz arkadaşlar. Peki hocam iç açıortayların kesim noktası. Hocam bu da neydi? İç teğet çemberdi. Burada da yükseklikler şöyle düşünün.
Arkadaşlar dikkat edin. Yarıçapımız R, yarıçapımız R, yarıçapımız R olduğu için birazdan da anlatacağız bunu. Yükseklikleri aynı olduğundan dolayı e, alanlar kenarlarla orantılıdır. Yani şuraya merkeze O dersem O, A, B'nin alanı arkadaşlar. Bunun alanı tabanıyla alakalı. Yani C'nin bir katı olmalıdır diyoruz. Hemen bir örnek demiş. Arkadaşlar bize şöyle bir örnek verebilirdi. Burası G diyelim. Şöyle bölelim burayı biz. Ağırlık merkezi diyecek bize burasına. Dedi ki ne diyelim? Arkadaşlar şu taralı alanı, örneğin taralı alanı sekiz verirsek tüm alanı sorsaydık. Tüm alan. Ne demiştik arkadaşlar? Ağırlık merkezi olduğunda alanı üç eşit parçaya bölüyordu. Burası sekiz, burası sekiz, burası da sekiz olacaktır. üç tane sekiz ne olmalıdır arkadaşlar? yirmi dört diyoruz. Hocam diğer özelliğimizle alakalı bir örnek verseydik. Deseydi ki bize sadece şöyle deseydi, dikkat. Az önce şöyle yapıyorum bakın yine. Az önce G demiştik. Buraya da O diyorum. O'ya da şu diyorum. Ne diyelim? İç açı ortayların kesim noktası. İç açı ortayların kesim noktası diyelim. O zaman neyi bildim ben hocam? O zaman burası kesinlikle ama kesinlikle hocam iç teğet çemberin merkezi O ifade ediyorum. Şimdi burada kenarlarımızı da dört, beş, altı diyelim. Şuradaki alanı on verelim. Taralı alan on olsa şöyle yazalım hatta bunu ya. Taralı alan on ise tüm alanı soralım. Aynı örnek. Hocam bakın ne demiştik? Alanlar tabanlarla orantılıydı. Hocam beşe on geldiyse dörde iki katı sekiz gelecek. altıya da iki katı on iki gelecek. Tüm alan sekiz artı on iki artı on. sekiz, on iki daha yirmi. yirmi, on daha ne yapacak arkadaşlar? otuz diyoruz. Evet. Şimdi çok güzel yerleri az önce teğet geçtiğimiz yerlerin biraz daha üzerine duracağız. Yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları oranı tabanların oranına eşittir. Yani tabanlarla orantılıdır. Tabanları eşit olan üçgenlerin alanları yükseklikleriyle orantılıdır. Tabanları ve yükseklikleri ortak olan üçgenler de alanlar birbirine eşittir. Yani burada şunu diyor arkadaşlar, bakın şuradan bir dik attığımda bu yükseklik hem B D'nin yüksekliği hem D E'nin yüksekliği hem de E Z'nin yüksekliği. Yükseklikleri aynı olduğundan dolayı alanlar tabanlarıyla orantılıdır. Yani tabanım X olduğundan X'in bir katı, tabanım Y olduğunda Y'nin bir katı, tabanım Z olduğunda Z'nin bir katı olacak. Hemen aşağıdaki örneğe bakalım. Yani bu alanları sorduğu zaman B D yükseklikleri aynı olduğundan burası beş K iken burası sekiz K iken tabanımız da yedi olduğu için yedi K olarak yazıyoruz değerli arkadaşlar.
Evet, örneklerimize geçiyoruz. Verilenlere göre A B C üçgensel bölgesinin alanını bulunuz. Arkadaşlar dikkat edin, direkt net bir yüksekliğim olmamasına karşın dikkat edin. Eğer ben buradan A ile D'yi birleştirirsem bakın sağ tarafta bir üçgenimiz var. Bir de sol tarafta bir üçgenimiz var. Sağ taraftaki üçgenin alanı bakın tabanı dokuz, yüksekliği altı olan bir üçgen var. Sadeleştiriyorum arkadaşlar. dokuz kere üç yirmi yedi. Bir de arkadaşlar soldaki üçgene bakınız. Şuradaki üçgene baktığımızda tabanı on, yükseklik dört bölü ikiden kırk bölü ikiden yirmi. Büyük alan her iki üçgen, iki üçgenin toplamıydı. yirmi ile yirmi yediyi toplarsak kırk yedi olacaktır değerli arkadaşlar. Gelsin bir sonraki örneğimiz. Evet, B C'yi on sekiz vermiş. Hemen yazalım. B C'miz on sekiz. A D, A D bakın A D yüksekliğimiz on. B E, B E yüksekliği de on beş. Evet hocam, bizden aradığımız şey A C kenarını. Alan neydi alan? Taban çarpı yükseklik bölü iki idi. A B C üçgeninde bu tabandan yürümek isteseydim tabanımız on sekiz, yüksekliğimiz on bölü iki olurdu alanımız. Aynı alan hocam bu taban üzerinden yürümek isteseydim, A C üzerinden yürümek isteseydim A C çarpı on beş bölü iki diyecektik değerli arkadaşlar. Şu ikiler gider. Arkadaşlar yüz seksen bölü on beşten yüz seksen eşittir on beş tane A C dediğimizde yüz sekseni on beşe bölersek A C'miz de buradan on iki olarak çıkacaktır. Yani neyi kullanıyoruz biz? Hocam alan taban çarpı yükseklik bölü iki diyoruz. Evet, A B D üçgeninde A C kenarı ile A C kenarı ile B C kenarı birbirine eşittir demiş. Buna göre A C D üçgensel bölgesinin alanını bulalım diyor. Arkadaşlar eğer ikizkenar üçgende şu A C kenarı ile B C kenarı aynı olduğundan o zaman A C'ye ait yükseklik B F doğrusu ile B C'ye olan yükseklik aynı olmalıdır. Yani B F yüksekliği on iki olduğundan bizim buradaki neden şu, bir daha diyorum. A C kenarı ile B C kenarı aynı olduğundan kenarları aynı olanların yükseklikleri de aynı olur. İkizkenar üçgen bu. O zaman eğer B C'ye ait yükseklik de on iki. Aslında B C'ye ait olan yükseklik aynı zamanda şu C D tabanını ilgilendiren üçgenin de yüksekliğidir. Yani tabanımız sekiz, yüksekliğimiz on iki bölü iki. ikiye böldüm altı, altı kere sekiz, kırk sekiz diyoruz. Evet. Yine bir sorumuz var. A D C üçgensel bölgesinin alanını bulalım diyor. Değerli arkadaşlar bakınız tabanımız dört kök iki. Hocam taban belli. Ne lazım bize? Yükseklik. Hocam yüksekliği bir bakın. Bunu bak için şu sol taraftaki bilgileri boşa vermedi bize. A'dan bir dik atıyorum aşağıya. Burası kırk beş derece. Burası kırk beş derece. kırk beş kırk beş doksan üçgenin özelliği neydi? Hemen bir hatırlatayım arkadaşlar. Hocam burası A, burası A ise kırk, A kök iki oluyordu. kırk beş kırk beş doksan özelliğimiz böyleydi. O zaman burası on iki olduğuna göre kök iki kat on iki olduğuna göre demek ki benim bir kenarım altı kök iki olmalı.
Şu yüksekliğimiz D C kenarına ait yükseklik aynı zamanda. Tabanımız dört kök iki, yüksekliğimiz altı kök iki, taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani altı kere dört, yirmi dört çarpı kök iki çarpı kök iki, iki bölü ikiden ikiler gidecek. Cevabımız yirmi dört olacaktır değerli arkadaşlar. Evet, A B C üçgeninde altı tane A D A B'ye eşitmiş. Yani ben A D'ye K der isem arkadaşlar, A D'ye K dersem A B'miz de altı K. Yani şurası A B altı K ise burası K olduğuna göre bura kaç K olmalı? beş K olmalı. Ve bana diyor ki alan B D C, alan B D C. Yani şuranın alanı otuz olduğuna göre A D C'nin alanı. Ne demiştik? Arkadaşlar C'den bir dik attığımda tabanlara aynı, pardon, tabanlara ortak olanlarda yüksekliğimiz aynı oluyor. Yükseklikler aynıysa alanlar tabanlarla orantılıydı. Yani beş kata otuz geldiyse, yani altı katı gibi düşün. bir katı da altı katı altı gelecektir. Alanlar tabanlarla orantılıydı. Yükseklikleri aynı olan üçgenlerde. Evet, verilenlere göre A B C üçgensel bölgesinin alanını bulalım diyor değerli arkadaşlar. Arkadaşlar dikkat edin. A B C dik üçgen bu. Burası on üç vermiş. Bakın bir şeyler, bir şeyleri gizlemiş bize. Arkadaşlar A ile D'yi birleştiriyorum. Bakın hem kenar ortay hem dik varsa bu aynı zamanda bir ikiz kenarda. Yani burası on üç ise burası on üç oldu. Özel üçgenleri hatırla. beş on üç olduğuna göre demek ki burası da on iki olmalı. O zaman büyük üçgenin tabanımız beş, on üç daha on sekiz. Yüksekliğimiz on iki bölü iki. ikiye bölersem dokuz. dokuz çarpı on iki ne yapacak arkadaşlar? yüz sekiz diyoruz. Çok şık, öğrenmelik güzel bir soruydu. Evet, ne demiş bize? A B C üçgeninde K noktası A B C üçgenin iç teğet çemberinin merkezidir. Oo, o zaman burası yarıçap R. Yani şöyle düşündüğüm zaman doğru mu arkadaşlar? Şuradan teğet oluyor şurası, dikkat edin. Buralar yarıçaplarımız R. Şuralar teğet oluyor arkadaşlar, dikkat. K D üç birim. Yani yarıçapımız üç. Çevre A B C otuz altı olduğuna göre A B C üçgensel bölgesinin alanı. Alanı nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Alanımız U çarpı R diyorduk hatırlarsanız. Hocam yarıçapımız ne? üç. U'muz ne? U hocam çevrel, yani çevremizin yarısıydı. E, çevremiz hocam otuz altı idi. otuz altı bölü ikiden U'muz ne çıkacak buradan? on sekiz. O zaman alanımız on sekiz çarpı üç elli dört diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Ne demiş bize? A B C dik üçgeninde G ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi kenar ortayların kesişim yeriydi. A B yirmi dört. A B yirmi dört ise burası on iki olmalı. Burası da on iki olmalı. A C kırk. A C arkadaşlar A C'miz neresi? A C'miz kırk. Çok güzel. Neyi arıyoruz biz arkadaşlar? Buna göre E B D G'nin alanı bulacağız. Önce şunu bir konuşalım. Arkadaşlar burada ne üçgenimiz var bizim? Dikkat edelim. Şurası yirmi dört.
Burası kırk. Burası kaç olmalıdır? Bakın dördün, şey onun dört katı, altının dört katı, burası da sekizin dört katı otuz iki olmalı değil mi arkadaşlar tabanımız? Tabanımız otuz iki olduğuna göre burası on altı, burası on altı olmalıdır. Ağırlık merkezinin özelliğini hatırlayın. Arkadaşlar şöyle, şunu da şöyle çektiğim zaman dikkat edin, şunu bir konuşalım. Ağırlık merkezinde burası A birim ise burası da iki A birimde. Alanlar için nasıl bir fikrimiz vardı? Arkadaşlar eğer A, bakın şu tabanla şu taban aynı. A E G'nin alanı A birimse burası da A birim olacak. O zaman dikkat edin, şu iki A'ya büyük iki A geliyorsa küçük A'ya da bir A gelecektir. He, o zaman biz A B D'nin alanına üç A diyoruz. Hocam A B D'nin alanı tabanımız on altı. Yüksekliğimiz e, ne yapar? on iki, on iki, yirmi dört diye düzeltelim şunu, bölü iki. Hocam ikiye böl on iki. O zaman üç A on altı çarpı on iki ise üçe bölersem dört. dört çarpı on altıdan A'mız altmış dört. A altmış dört. Bizim aradığımız yer iki A. iki tane altmış dördü arıyoruz arkadaşlar. O da ne çıkacaktır? yüz yirmi sekiz diyoruz arkadaşlar. Evet. A B C üçgeninde A B üç eşit parçaya, A C dört eşit parçaya bölünmüştür. Alan A B C doksan altı birim olduğuna göre taralı alanı bulalım. Arkadaşlar bu çok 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 iyi bir soru. Önce arkadaşlar şunu şöyle bir birleştiriyorum bakın. Şurayla birleştirdim. Dikkat edin buraya. Şimdi ne yapacağım hocam? Şöyle yapalım. Bakın şurası üçün katı. Burası da hocam üç oldu mu? Şöyle yapalım. Bakın şurada üç eş parça bölmüş. Şu kısım, şu kısım, şu kısım eşit. Buranın alanı A ise, buranın alanı A ise, buranın alanı olacak arkadaşlar? A olacak. E tamam. Hocam bakın şurası şuraya, buraya, buraya. O zaman şurada kaç birim var? üç birime üç A geliyorsa bir birime de bir A gelecektir. O zaman bizim totaldeki alanımız A B C'nin alanı dört A yaptı. Hocam dört A doksan altı ise bize bir A lazım. doksan altıyı dörde bölersek A'mız da buradan yirmi dört olarak çıkacaktır.